Merhabalar. Karınca Gayrimenkul'den Büşra ben. Bugün Mezitli Akdeniz Mahallesi'nde Yaşar Doğu üzerinde üç artı bir bağımsız mutfak bir dairemizi tanıtacağız size. Buyurun.
Büşra Hanım, evin salonundan çıkamıyorum.
Harika.
Muazzam, harika. Özellikle şu mobilyadan bir dekor yapılmış.
Hı hı.
Bayıldım gerçekten.
Bir de buralarda çekmiş, şey de yapılmış Mert Bey, dolap da yapılmış.
Evet.
Bu alanlar da değerlendirilmiş.
Çok gerçekten muazzam. Öncelikle şu da e, bayanların evden çıkmadan son rutuş ayna ve gerçekten çok güzel dizayn edilmiş.
Bunlar? Aynen. <laughs> Aynen.
Renkler zaten trend, şu anda en çok kullanılan e, renklerden.
Hı hı, hı.
Duvar kağıdı da o şekilde. E, salondan mı başlayalım Mert Bey?
Bunlar örnek dairede görünüyor. Aynen, salondan başlayalım. Örnek dairede görünen bunların hepsi olacak. Bu vestiyer kısmı olacak. Şu giriş kısmı olacak bunlar. Ee, dolapları bu şekilde. Arkalı önlü dolapları var. Ee, T V ünitemiz olmayacak. Çünkü o da e, kişinin zevkine göre tasarlanabilir. Burası örnek daire de mimarımız böyle tasarlamış.
Evet.
Burada ön cephe, e, güney cepheye açılan bir penceremiz var. Sürgülü penceremiz.
Evet.
Peyzaja açılan aynı zamanda. Ee, şu an dairemiz bitme aşamasında. Yaklaşık maksimum bir ayı falan var bildiğim kadarıyla. Çünkü peyzajı yapılıyor. Bir ay sonra buralar tamamen yeşillik olacak. Havuz e, bu sene açılmayabilir belki. Hani ilk inşaat aşamasında diye.
Evet. Muhtemelen bu sene havuz yetişmez ama dairenin e, kullanılışı, metrekaresi ve salondaki bu özellikle mobilya dekor gerçekten çoğu müşterimizin de çok hoşuna gidecektir diye düşünüyorum.
Aynen. Evet, ben de çok beğendim.
Bir de gerçekten burayı e, dizayn eden mimar işin ehliymiş.
Aynen.
Gerçekten çok güzel, çok beğendim. Bu el neyse. <laughs> E, neyse devam edelim, hiç kesmeyelim.
<laughs> Bir de Akdeniz'de geçen gün de bir video çektik. üç artı bir bağımsız mutfak dairelerden, nadir dairelerden biri burası da ama oldukça geniş. Ya bu gerçek bir üç artı bir mesela.
Evet. Gerçek, orijinal üç artı bir.
Hani böyle aynen bölmüşler, şey yapmışlar, duvar yapmışlar falan değil. Gerçek büyüklükte koridor kısmı olsun, salon kısmı olsun.
Belki de lafını böldüm. E, salonu bağımsız kullanmak isteyen ve bu dekordan hoşlanmak istemeyenler, hani salon misafirhane gibi kullanılıyor ve genelde çocukların girmemesi adına e, kapalı tutuluyor, kilitli tutuluyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
O tarz bir aile denk geldiği durumda da müteahhitle pazarlık aşamasında bunun yerine kapı ve duvar isteyebilir ya da cam olarak e, dizayn edilebilir.
Cam değil mi? Hmm. Ha, kapı duvar. Elit yüz sekizde vardı bu cam böyle, aynen onun gibi.
Evet evet, bir projede daha vardı.
Aynen.
Gerçekten girişiyle bayıldık dairemize.
Şimdi mutfağa geçtik.
Mutfağımıza geçelim.
Harika. Zaten yaşam alanı burası.
Evet.
Gerçekten yaşam alanı burası yani. Ee, oturma odasıyla bir, e, üç buçuk artı bir de denilebiliyor buna. Ee, burası tamamen yaşam alanınız aslında.
Ee, burada balkon yok diye düşünebilir izleyenler.
Patronuma. Evet.
Ee, balkon yok, evet.
E, ama buradaki yaşam alanında bu katlanır balkonu açtığımız zaman, katlanır cam sistemini açtığımız zaman bir balkon havası da oluşturabilir ve e, geçmişteki çekmiş olduğumuz projeye nazaran çok daha geniş bir e, oturum alanı var.
Evet, evet.
E, ve gerçekten e, bu dairedeki benim en beğendiğim şey üç tane ayrı odasının olması, salonun ayrı olup yemek masasının sığması, aynı zamanda da çok geniş bir oturma odası ve mutfak bölümünün olması.
Hı hı.
E, yani alacak olan kişilere şimdiden hayırlı olsun diyelim.
Aynen. Bir de burada da dolap yapmışlar. Dikkat ettiniz mi? Mesela bu adanın etrafına da kapaklar, dolaplar yapmışlar. Şu şekilde göstereyim.
Aa, evet.
Şuradan. Yani her taraf dolap kesinlikle.
Çok kullanışlı olmuş.
Kesinlikle. Çünkü yetmiyor ya.
Geçen bir projede sana demiştim. E, o da bu projede o anlatmak istediğim yapılmış.
Hı.
Bir de ben bir şey daha dikkatimi çekti benim.
Yapmışlar aynen. Hı hı.
Senin çekti mi? E, üç tane odamız dışında e, komple yerler seramik bu projede.
Hı hı. Evet, ıslak zemin aynen, aynen öyle.
Salon dahil. Islak zemin dışında mutfak ve salonun da zemini e, büyük seramiklerden oluşmuş.
Hı hı.
O da eve ayrı bir hava katmış, ayrı bir hava katmış.
Hava katmış. Aynen. <laughs>
Ve bir bayanın bence en sevdiği mutfak e, tipi burası.
Doğru, doğru.
Kapaklarımız çok kullanışlı, renkler çok güzel. Beyaz mermer tercih edilmiş. Burada bir havadar bir balkonumuz, şey pardon penceremiz var.
Hı hı.
E, gerçekten hani burada çok keyifli, çok lezzetli yemekler yapılabilir diye düşünüyorum. Senin de tabii burada yorumunu merak ediyorum e, mutfakta.
Ben çok beğendim. Ben e, ya özellikle şimdi esprisini söylüyorum kadınlar diye ama kadınların en büyük yaşam alanı ev içerisinde mutfak ve oturma odasının bir olması çok güzel. Mutfağın alanı çok geniş. Hani buraya hiçbir masa koymaya bile gerek yok diğer tarafa.
Evet. Direkt burada yapıp burada yiyebiliriz.
Burayı aynen öyle, aynen. Şey değil bir de ya, böyle bazı evlerde görüyoruz böyle sadece bir köşeye dolap yapıyorlar. İşte tezgah, lavaboyu her şeyi sıkıştırıyorlar.
Evet.
Burada tamamen çevirmişler. O güzel olmuş. Bulaşık makinesi yeri, ankastre yeri.
Çok güzel. Halıya ne oldu burada?
Halı.
<laughs>
<laughs>
Evet, şurayı şöyle düzleyelim isterseniz.
Gittiğimiz yerlerde de hemen camları kapatırız, evi düzeltiriz. Böyle bir firma.
Evet, şimdi
Şimdi diğer odalara geçiyoruz.
istersen sen banyoyu tanıt.
<laughs>
Ben şurada burayı göstereyim. Şey yapabilirsin yani.
Ortak banyo güzel. Renkler de aynı şekilde kullanılmış, tek renk şeklinde.
Evet.
Bu duvar kağıtları da diğer dairelerde olacak bu arada.
Evet, ya şuradaki detay da Büşra Hanım. Burada bir çamaşır dolabımızın yeri ve havlularımızın yeri var.
Hı hı.
Burada hani evin bayanı.
Bu şeyi engellemek için bir de biraz Mert Bey. Şimdi yatak odası şu tarafta ya, yatak odasından da biraz uzak tarafa koymuşlar ve iki duvarın içinde olduğu zaman o sesi de engelliyor çamaşır makinesinin.
Aa evet, ben bu detayı düşünememiştim ama burada e, hem şık bir alan yaratılmış burada mobilyayla hem de çamaşır makinesinin sesi engellenmiş dediğin gibi.
Aynen. Şey böyle tek tip duruyor, çok güzel duruyor aynen.
Burada bir kız çocuk odamız var.
Evet, Deniz, buraya alalım Deniz'i.
Evet.
Bu mobilyalar diğer dairelerde dahil değil. Ama müteahhit e, kendisi de mobilya işi yaptığı için e, Mert Bey'in de az önce söylediği gibi pazarlık aşamasında eğer istenirse örnek daire gibi de teslim edilebilir daire. Diğer tarafa geçelim şimdi. Diğer tarafta da aynı şekilde bir oda var. Bir kız odası, bir de erkek odası yapmışlar. İkisi de hemen hemen aynı büyüklükte. Sadece şey dizaynı farklı gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Benim burada dikkatimi çeken, Mert Bey dikkatinizi çekti mi? Asma tavanlar.
Evet.
Normalde böyle iki sıra tek tip yaparlar. Bu, burası çok tatlı olmuş. Benim çok hoşuma gitti.
Evet, evet. Burada biraz daha bence odayı geniş gösterme adına böyle bir çalışma yapılmış olabilir.
Hmm, de derinlik katmışlar değil mi?
Derinlik katmış, evet.
Aynen.
Rahatlıkla örneğin bir ailenin bir çocuğu yaklaşık şu an on yaşındaysa rahatlıkla bir üniversite dönemine kadar bu oda ona yetecektir.
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle.
E, dolabı, çalışma masası çok güzel dizayn edilmiş. E, sadece e, bir eksiği, hani eksik de demeyelim ama e, çocuk odalarında balkon yok.
Hı.
O da zaten birçok projede yok.
Aa, evet, doğru. Aynen.
Çocuk odalarında balkon.
Ama pencereleri var buradan.
Evet, pencereleri var.
Zaten daire üç cepheli.
Aynen öyle.
Burada dört çocuk da, dört çocuklu bir aile de çok rahat yaşar. İki tane ranza, iki baza, yana.
Olabilir. Ee, diğer
Buralar kapatmış, dekor amaçlı da iki baza da koyulabilir yani.
iki bazada konulabilir.
Aynen.
Çalışma masasından biraz fedakarlık yapılabilir.
Yapılabilir. Şimdi yatak odasına geldik.
Büşra Hanım, burada bir eksiklik söyleyeceğim. Siz de katılacaksınız.
<laughs>
Bu projemizde ne yok? Bence Deniz söylesin. Ne yok Deniz?
Giyinme odası.
Evet.
Aynen.
Bu projemizde giyinme odası düşünülememiş ama burada geniş bir dolap alanımız var.
Giyinme odası. Hı hı.
Hani buraya yaklaşık e, iki kırk e, artı e, makyaj seti halinde yaklaşık iki altmış iki yetmiş ebatında bir alan var.
Hı hı.
E, şuradan şöyle bir şey atılsa acaba, paravan gibi bir şey yapılsa burası giyinme odası olabilir mi?
Bir paravan gibi değil mi? Kesinlikle olur bence de.
E, alanı çok daraltır mı? Onu düşünmek lazım.
Yok. Daraltmaz çünkü zaten bu aralıkta, bu e, şeyde mesafede yapılırsa daraltmaz. Bir de burada mimar hani şeyi de ayna da yapayım, onu da yapayım diye bu alanı bırakmış.
Hmm. Peki burada o paravan yapılırsa burada rahat giyinip soyunabilir mi peki?
Bence komple
Kollar falan.
yok, sadece kıyafet için. Giyinme odası değil de böyle açık bir gardırop gibi olabilir.
He. Açık bir, evet olabilir ama banyomuz da ortak banyodan e, hemen hemen aynı durumda.
En azından daha şık durur. Hemen hemen aynı ya. Aynen.
Hani çok küçük bir banyo yok burada. İkinci banyomuz.
Yok, aynen. Şöyle çıkayım Deniz, sen çek burayı.
Evet. Oldu mu?
Burada birinci katların şöyle bir avantajı var. Mert Bey dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Ee, terasları var.
Evet, teras.
Aslında teraslar şu şekilde, hani açık konuşayım, o girilmez ortak alan diye geçiyor. Ama iskan alındıktan sonra burada oturan mülk sahipleri bu daire ve yan taraftaki daire istediği gibi burayı değerlendirebilir. Çünkü kendi mülküne ait oluyor burası.
Ben teraslarla ilgili bir yorumda bulunmak istiyorum.
Hı hı.
Teraslar isteyenler için bulunmaz bir nur nimet.
Evet.
Geniş aileler veya böyle terası kullanmak isteyenler için çok iyi.
Kesinlikle.
Ama kullanmayanlar için gerçekten binada o daireye çok e, sıkıntı yaratan bir durum. Hani yukarıdan sigara izmariti atılıyor, çocuklar oyuncak atabiliyor, çöp atılabiliyor.
Hı hı. Hı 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 hı.
Hani kullananlar için burada teraslı daireler hala satışta.
Hı
E, ve gerçekten ileride genel iskan alındıktan sonra ve binanın izni olduktan sonra terasta çok güzel bir e, bahçe mobilyası alıp keyif yapabilirler.
Evet, evet. Evet.
E, o yüzden teraslı daire arayanlar için de bu bir fırsat aslında.
Yani kesinlikle.
İki dairemiz de satılık hala bildiğim kadarıyla.
Evet, satılık. Yok, e, diğeri e, belirsiz henüz durumu. Hala satışta değilim. Bu örnek daire olarak tüm eşyalarıyla beraber satılık. Burayı boşaltılmıyor yani satış durumunda tüm eşyalarla beraber. E, şeyi söyleyecektim, teras o dezavantajı avantaja şöyle çevrilebilir. Başka bir müşteri mesela villası vardı. Villada e, kamelya tarzında bir şey yapmıştı. O zaman yukarıdan çerçöpten de çok etkilenmezler diye tahmin ediyorum.
Evet.
Yine de her türlü avantaj yani.
Evet.
Aynen.
Aynen öyle.
Dairemiz bu kadardı. Böyle sohbet tadında bir video olsun istedik. Daha samimi olduğunu düşünüyoruz.
Evet, bence de. Hani e, şöyle, ben tek video çektiğim zaman ya da çekmeyi düşündüğüm zaman kendi kendime konuşuyormuşum gibi geliyor.
<laughs> Kendi yorumlarımızı da katarak.
Ama en azından bir bayanla bir ev gezmek Büşra Hanım'la özellikle çok daha zevkli.
Hı hı.
Hem sohbet havasında oluyor. Ve biz burada bir ev tanıtırken işte gerçekten evin hep güzel özelliklerini falan değil, olumsuz özelliklerini de sayıyoruz. Biraz önce duyduğunuz gibi terastaki olumsuzlukları söyledik, giyinme odasının olmadığını söyledik.
Hı hı.
Salonda odayı kitlemek isteyen kişilerin e, bunun hoşuna gitmeyeceğini düşünerek bu yorumları yaptık.
Doğru. Hı hı.
E, bizi izlemeye devam edin. Çok daha güzel videolarla karşınızda olacağız.
Aşağıya iletişim numaraları bırakıyoruz. O numaralar üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Daha detaylı bilgi almak isterseniz, bu daireyi satın almak istiyorsanız lütfen bizi arayın.